Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Kamp videolarından sonra biraz da aklınızdaki olan soruları yanıtlamak istedik. En çok sorulan sorulardan birisi herhalde karavan almak istiyorum ama nereden başlayacağımı, ne yapacağımı bilmiyorum. Değil mi?
Evet.
Genellikle insanlar karavan alırken hangi yolu izleyeceklerini, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Biz de bilmiyorduk.
Evet.
Ve bunlar konusunda çok tereddütlerimiz vardı. En azından yeni karavan alacak kişilere, belki de karavanını değiştirecek kişilere örnek olması açısından böyle bir video hazırlamaya karar verdik. Doğa severlerin en büyük hayalidir herhalde karavan almak. Hamdi'nin de en büyük hayaliydi aslında karavan almak. Ben daha sonradan katıldım bu kervana. İyi ki de katılmışım diyorum aslında.
Evet. Genelde insanlar karavan almayı düşündüğünde bazı kafasındaki tereddütler oluyor.
Öncelikle şuradan başlayabiliriz aslında.
Hı.
Karavan almaya karar verdiysek ne yapıyoruz? Hayallerimizi kesinlikle ertelemiyoruz. Değil mi? Yani benim yaptığım hatayı siz yapmıyorsunuz.
Evet. Aynen. Özge bu karavan alırken beni çok zorladı. Yani sen anlat neler yaptın?
Şöyle söyleyebilirim. beş yıl boyunca Hamdi'yi süründürdüm diyebilirim bu konuda.
Evet.
Yalvardı yakardı ne olursun karavan alalım diye ama sürekli inatla karavan almak istemedim. Korkularım vardı. Ee, ne gibi korkularım vardı?
Ne gibi korkuların vardı mesela?
Doğada bir aracın içinde güvenlik korkum vardı. Hayvan korkum vardı. Ee, nasıl yapabilir miyiz, sürebilir miyiz korkularım vardı. Aldıktan sonra ne oldu?
Evet.
Karavan aşığı bir insan oldum. Neden daha önce almadım diye çok pişman oldum. Aynı hatayı siz yapmayın diyorum.
Evet. Şu an beş senedir karavancı olacaktık ama bir senelik karavancıyız.
Evet. Evet.
Geç kalmadık sayılır. Değil mi?
Evet, siz de geç kalmayın diyoruz aslında.
Siz de geç kalmayın.
<laughs>
Karavan sadece emekli olduğu zaman yapılacak bir etkinlik, faaliyet değil.
Evet, her zaman kullanıyoruz ki biz çalıştığımız halde hafta sonları ve yıllık izinlerimizde kullanıyoruz. Eğer karavan almaya karar verdiysek ve bunun için bir adım atmak istiyorsak kesinlikle hayallerimizi ertelemiyoruz. Birinci madde olarak bunu söyleyebiliriz.
Evet.
Hayallerimizi ertelemedik. Evet, yola koyulduk ama hangi karavan bize uygun? Bunun yanıtı için kullanacak kişi sayısı önemli. Bir aile mi kullanacak, yalnız bir kişi mi kullanacak, evli bir çift mi kullanacak, sadece hafta sonları için mi yoksa yaz tatilleri için mi, hangi amaçla kullanacağınızı öncesinde belirlemeniz gerekiyor.
Kaç kişi olduğunuza göre kullanacağınız karavan çeşidi değişiyor.
Mesela iki kişilik karavan mı, dört kişilik mi ya da ne tarz bir karavan istediğinizi önce aklınızda oturtturmanız gerekiyor.
Çünkü iki kişilik karavanlarda e, karavan olarak çok seçeneğiniz var. Motokaravan da kullanabilirsiniz, çekme karavan da kullanabilirsiniz. Ama kişi sayısı dört ve dördün üzerine çıktıktan sonra motokaravanlarda e, yatma sıkıntısı ve oturma sıkıntısı yaşayacağınız için ya alkovenli karavan ya da çekme karavan tercihiniz olmalı.
Evet, camper tarzı araçlarda o kadar yatak kapasitesi olmuyor. Alan da küçük çünkü aracın içerisinde sonradan yapılıyor.
Ya da yatak kapasitesini artırmak için de şey yapabiliyorsun. Banyodan, mutfaktan, diğer kullanım alanlarından feragat yapman gerekiyor.
Evet.
Bu yüzden de e, çoğu şeyden kısıtlamış oluyorsun aslında kendini. O yüzden ilk başta yapmamız gereken kaç kişi kullanacağımıza karar vermek.
Evet. Karavan alacağız ama motokaravan mı alacağız, çekme karavan mı alacağız? Ya da bize hangisi uyar diye çok tereddütte kalınıyor. Biz daha öncesinden bir motokaravanla çekme karavanın arasındaki farklılıkları, artılarını ve eksilerini bir videoda anlatmıştık. Onu da şuraya bir yere koyarız. Orada özelliklerini bakarsınız ne gibi farklar olduğunu. Biz şimdi buna değinmeyeceğiz. Şimdi biz karavanımızı kaç kişi kullanacağımızı zaten biliyoruz. Bize uygun olanı seçtik kafamızda. Ancak bunu yerinde görüp içini gezmek lazım. Çünkü tahminlerimiz gibi de olmayabiliyor. İçerisi bize küçük gelebiliyor, özellikleri olmayabiliyor. Mesela biz de karavanımızı almadan önce üç tane firmaya gidip karavanlarını inceledik, yerinde inceledik.
Evet, yani karavan görmeden aslında karavanın içine girmeden karavan almak birazcık risk. Çünkü biz bu işe başlarken yedi yüz elli kilogramın altında karavanla başlamayı istemiştik. Ama içine girdiğimiz zaman, gezdiğimizde dört kişilik bir kişi kapasitesi, evet yatak olarak var, masa olarak var ama biz yaz kış kullanacağımız için içerindeki kullanım alanı bize çok dar geldi. Daha sonra mesela fikrimizi değiştirip yedi yüz elli kilogram üstünde karavan almaya karar verdik. Siz de bu gibi kafanızdaki soru işaretlerini engellemek istiyorsanız mutlaka firmaları ya da ikinci el karavanların içini tek tek gezin, bakın. Hatta eşiniz belki bu işe ikna değildir.
Evet.
Gezdikçe içine sinebilir, daha çok isteyebilir, almak isteyebilir.
İçerisinde evet.
Mutlaka karavan almadan farklı farklı firmaların karavanların içini gezmenizi tavsiye ediyoruz.
Aynen. Bu çekme karavanlarda genelde oluyor. Eğer motokaravan almak istiyorsanız da kişisel fikrim, uygun musunuz karavan hayatına diye bence kiralayabilirsiniz. Yani motokaravanları böyle üç günlük, beş günlük, haftalık kiralayıp eğer memnun kalırsanız satın da alabilirsiniz. Bu motokaravanlar için Ayrı bir avantaj. Genelde çekme karavanları böyle kiralanmıyor.
Mutlaka karavanın içini geziyoruz ve ona göre karar veriyoruz. Diğer bir madde olarak da şunu söyleyebiliriz. Ee, karavan hayatı yaşamış ya da kamp hayatına atılmış insanlarla sohbet ederek onların deneyimlerinden faydalanabilirsiniz. Çekme karavan kullanan birisiyle sohbet edip artısını eksisini konuşabilirsiniz. Motokaravan kullanan birisiyle artısını eksisini konuşabilirsiniz. Bu da sizin aklınızdaki soruları yanıtlamaya, cevaplamaya yetecektir diye düşünüyorum.
Evet, çünkü genelde bu karavan hayatındaki insanlar sorularınıza da illaki cevap verecektir. Biz almadan önce sorduklarımızda hep olumlu dönüşler oldu, bize anlattılar. Bunları da izleyerek avantajları olur diye düşünüyoruz.
Evet, kesinlikle mutlaka karavan hayatı yaşamış, kamp hayatı yaşamış insanlarla mutlaka sohbet edin, fikirlerini, düşüncelerini alın. Diğer bir madde olarak da şöyle söyleyebiliriz. E, biliyorsunuz YouTube'da bunlarla ilgili bir sürü videolar var. Bolca video izleyebilirsiniz. Biz öncesinde öyle yapmıştık.
Evet, hala da izliyoruz.
Evet.
E, kimler nereye gitmiş, hangi kamp alanlarına gitmişler, hangi ekipmanları kullanıyorlar diye biz de izliyoruz. Çünkü kampa gidemesek bile kampa gitmiş insanların videolarını izleyince sanki o camianın içerisinde, o ortamın içerisindeymiş gibi hissedebiliyoruz.
Evet. Hatta kendi videolarımızı bile bazen arada izliyoruz.
Aynen.
Ne kadar güzel günler geçirmişiz diye. Oradaki izlediğiniz videolar da size feyiz olarak geri dönebilir. Bunlardan etkilenebilirsiniz. Olumlu ya da olumsuz, artılarını, eksilerini. İşte çocukluysanız çocuklu kişilerin karavan hayatlarını, işte sadece eşinizle geziyorsanız nerelere gitmişler, neler yapmışlar şeklinde izleyip aklınızdaki soru işaretlerini belki de birazcık daha yanıtlayabilir. Belki de sizi biraz daha alevlendirip bu hayata daha hızlı atılmanızı sağlayabilir.
Evet.
Evet, karavan hayatını dışarıdan bilmeyen insanlar için karavan hayatı sanki çok pahalı bir hayatmış gibi düşünebiliyorlar. Ama her bütçeye uygun aslında karavan var. Yeter ki siz almak isteyin. E, sınırı olmayan bir şekilde fiyat aralığı var. Ve bu da size aslında büyük bir seçenek.
Şimdi belli bir de bütçemiz var tabii ki. elli bin liradan başlıyor çekme karavan, küçük karavanlarda. Yani sonu da yok bu işin. Hani İtallar var, alkovenli karavanların büyükleri, milyonluk karavanlar da var. Ama herkes kendi bütçesine göre, yani küçük bir karavan da olsa, ya özel yapım bir karavan da olsa, yoksa ithal alkovenli de bir karavan olsa, herkes doğada aynı hayatı yaşıyor. Bütçesine göre insanlar mutluluğu hangisinde bulabiliyorlarsa bence o karavanı almalılar. Daha sonra da değiştirebilirler ihtiyaçlarına göre. Yani ilk başta en full olsun, en özellikli olsun, en yenisi olsun diye bence düşünmeyelim. Çünkü belki de size o en lüks, en yeni, en üst modeller size belki uygun gelmeyebilir. Hangisi uygun geliyorsa alabilirsiniz. İkinci el de alabilirsiniz.
Evet, bütçemizi ayarladık. Ee, hangi karavanı alacağımıza karar verdik ama sıfır almaya karar verdiysek Biliyorsunuz ki karavanların içi boş bir şekilde veriliyor. Donanımları siz daha sonradan ekliyorsunuz.
Ama bunlarda şey var aşkım, hani ithal karavanlarda belli bir seviyede dolulukta geliyor. Yerli karavanlarda boş üretiliyor. Eğer çekme karavan alacaksak iki tane alternatifimiz oluyor. Bir tane ithal firmaların, bir de yerli firmaların ürettiği karavanlar. İthal karavanların belli bir seviyede bir donanımla teslim ediliyor. Ama yerli karavanlarda ise sadece buzdolabı oluyor. Hangi donanımların ne işe yaradığını bilmek gerekiyor. Hani her şey olsun diye bir şeyler ekletmemek gerekiyor. Mesela ben, bize kalırsa karavan için klima bence ihtiyacı olmayan bir şey.
Mesela biz karavan bakmaya gittiğimizde e, fiyat normalde bizim alacağımız zamanlarda sıfır fiyatları daha uygundu. Ve bize sürekli şunu da ekleyelim, üstüne bunu da ekleyelim, şunu da ekleyelim, şunu da kullanırsınız diye bir sürü donanım söylediler ve fiyat e, alacağımız fiyatın iki katına çıktı neredeyse.
Evet.
Ama biz hangi ürün, hangi donanımın ne işe yaradığını bilmediğimiz için birazcık tereddütümüz oldu. Hani kullan, kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız bu özelliği diye.
Evet.
Daha sonrasında biz ikinci el karavan aldığımız için, ki o konuda birazcık şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü çoğu donanım zaten bizden önceki sahibi üstüne yaptırmıştı, üstüne ekletmişti. Ve bizim çok fazla bir şey üstüne eklememize gerek kalmamıştı ve onunla çok rahat bir şekilde hayat sürüyoruz. Ama eğer siz karavanı sıfır almaya karar verdiyseniz ya da kendiniz yapacaksanız bir motokaravan, mutlaka hangi donanımın ne işe yaradığını öncesinden öğrenin ve araştırın.
Evet. Kaç tane alternatif var yapmak istediğiniz? Örnek veriyorum, tuvalet sistemi nasıl olacak? Isınma sistemi nasıl olacak? Tuvalette maceratörlüsü var, kasetlisi, içten kasetlisi, dıştan kasetlisi, ısınma sisteminin webastosu var, hermetik sobalar var. Ya bunun gibi şimdi hangisini kullanacağınızı bilmediğiniz için ya da hangi sistemde çalışan bir özellikle şimdi gazlı var, dizel ısınma sistemleriyle olan sistemler var. Ya bunları da bilmek için araştırmak lazım. Çünkü bazen e, esnaf zihniyetiyle bakan kişilerin kandırılmasına da gelebiliyor. Mesela biz solar sistem olsun dediğimiz zaman ona ne gerek var? Bir tane alırsınız bir jeneratör, elektriği oradan akülerinizi doldurursunuz demişlerdi.
Evet.
Sonradan öğrendiğimizde o kamp alanında jeneratörü çalıştırdığımız <laughs> zaman ki herkes bizi yani parçalar değil mi canım? Yani o gürültü, çünkü millet kafa dinlemeye geliyor.
Evet. O gürültüyle insanlara.
Jeneratörün sesini mi dinleyecek? Sen orada elektrik alabilmen için başka insanları da rahatsız edeceksin. Karavanın donanımlarında yaptırırken birkaç kişiden, kullananlardan kesinlikle sorun, tavsiyelerini dinleyin. Çünkü yapılan malzemeler pahalı. Hem sonradan bunun söküp çıkartması, ben bunu beğenmedim, şu olsun demesi de, deyince de belli bir başlı Hem masraf hem de karavanın içerisinde ve dışında bir deformasyon yapmış olabilirsiniz. O da önemli. Karavan malzemeleri normal kullandığımız evdekiler gibi ya da araçlardakilerinden çok farklı.
Evet.
Özellikleri de çok farklı.
Her insanın kamp hayatı farklı olduğu için tabii ki kullanacağı donanımlar da ona göre değişiyor. Kimine göre tuvalet olmasa da olur, kimine göre banyo olmasa da olur, kimine göre e, klima mutlaka şarttır. Ama biz mesela yaz boyunca karavanda kaldığımız halde en sıcak yerlerde hiçbir şekilde klima ihtiyacı duymadık. İlk başta klima taktırmış olsaydık çok pişman olurduk diye düşünüyorum.
Evet. Yani zaten elektrik sınırlı. Akşamları yatarken üzerimize bir, bir şeyler alma ihtiyacımız bile doğdu yani. O kadar da serindi. Çünkü neden? Hep deniz kenarlarında böyle esintiyle çok da rahat uyuluyor.
Evet, mesela yazın yaptığımız kamp hayatında televizyona hiçbir şekilde ihtiyaç duymadık. Çünkü zaten çoğunlukla dışarıdaydık. Sadece yatmadan yatmaya karavanın içine girdik. Öncesinde ilk gittiğimiz zamanlarda televizyonumuz, mini bir televizyonumuz var. Yanımıza alıyorduk ve baktık ki çocuklar sürekli televizyonun başında zaman geçiriyor.
Evet.
Kamp hayatı yaşamıyorlar. Biz de artık mesela televizyonu taşımıyoruz. Mesela bize göre televizyon karavanda gerekli olan bir şey değil.
Evet. Bak, kimileri televizyon istiyor donanım olarak, üzerine antenini istiyor falan.
Değil mi?
Yani bize göre televizyon izleyeceksen doğada olmanın mantığı yok. O zaman <laughs> evimizde otururuz, televizyonumuzu izleriz, değil mi?
Evet. Belki kış kamplarında hani günler karavanın içinde olacağın için belki günü geçirmek için izleyebilirsin ama yaz kamplarında en azından biz ihtiyaç duymadık.
Evet. Duymadık, evet.
Diğer bir madde olarak da şunu söyleyebiliriz. Biz bu karavanımızı nerede kullanacağız? Ne zaman da kullanacağız? Doğada mı kullanacağız? Yoksa sadece kamping alanlarına mı gideceğiz? Yoksa kafamıza esti doğaya da gideriz. Yok bizim canımız sıkıldı kamp alanına gideriz mi diyorsunuz? Buna karar vermeniz lazım. Buna göre çünkü donanım ekletiyorsunuz ya da çıkartabilirsiniz, değil mi?
Evet.
Mesela kamp alanına gittiğimiz zaman elektriğimizi, suyumuzu oradan aldığımız için elektrik sistemlerine ihtiyacımız olmayacak. Güneş sistemine, aküye ihtiyacımız olmayacak.
Hı hı.
Ama doğada da ben zaman geçireceğim, özgür hayat sürmek istiyorum diyorsanız,
Evet. O zaman yatırımı aküye ve güneş panelinde yapmanız lazım.
evet.
Yani kamp alanına para vermeyeceğim, İşte enerjimi, buzdolabımı ve ışıklandırma sistemlerini kullanacağım diyorsanız akülerinize yatırım yapabilirsiniz. Güneş panellerinize.
Evet. Daha sonraki madde olarak şunu söyleyebiliriz. Karavanda bize neler ihtiyaç? Banyo ihtiyaç mı? Tuvalet ihtiyaç mı? Mutfak ihtiyaç mı? Yatak alanı olarak mı düşünüyoruz karavanımızı? Buna karar vermeniz lazım. Çünkü buna göre karavanımızın boyutu, şekli ve fiyatı değişecektir. Evet, diğer bir madde olarak da şunu söyleyebiliriz. Ee, karavanı hangi amaçla kullanacağız? Uzun süreli mi kullanacağız? Kısa süreli mi kullanacağız?
Bunu da belirlememiz lazım. Eğer çalışan bir insansak, sadece hafta sonu kullanacaksak ona göre bir karavan seçmemiz lazım. Ya da biz emekliyiz artık her şeyimizi bitirdik, biz istediğimiz şeklinde gönlümüzce gezeceğiz diyorsanız da ona göre bir karavan seçmeniz lazım. Bunda da tabii ki iki seçenek ortaya çıkıyor. Motokaravan mı, çekme karavan mı?
Evet.
Evet, şunu da söyleyelim son olarak. Ee, karavan aldım, param boşa gitti ya da karavan aldım ben şimdi ne yapacağım, sadece hafta sonu mu gideceğim ya da yaz, yaz tatillerine mi gideceğim diye düşünmeyin. Ee, biz mesela her fırsatını bulduğumuz zaman karavanla bir yerlere gitmeye çalışıyoruz. Gidemesek bile karavanımıza inip çay içiyoruz.
Evet.
Değil mi?
Onun içinde de zaman geçiriyoruz. İlla ki bir yere gitme, gidemesek de. Bazen karantina <laughs> zamanlarında içinde de zaman geçirdik. Güzel oluyor. Sonuçta da orası da bizim evimiz. Yazlığınız olsa sadece bir yere gidiyorsunuz ama karavanınız varsa her yer sizin yazlığınız. Doğada, denizde, gölde her yerde sizin bir eviniz var.
Evet.
Bu zaten karavanın en büyük avantajı.
Evet, hangi manzaraya kapınızı açmak istiyorsanız orada durmanız yeterli. Hiçbir şekilde güvenlik korkunuz olmasın. Allah'a şükür yani şu ana kadar biz bir sıkıntı yaşamadık. Kamp alanlarında da kaldık. Normal e, otopark yerlerinde de kaldık. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Aklınızda herhangi bir sorun olmasın. Sizleri de en kısa zamanda karavan hayatında yanımızda görmek istiyoruz.
Evet, bu aileye katılmanızı istiyoruz. Eğer aklınıza takılan sorular olursa e, yorum kısmına yazın, cevaplarız.
Evet, kanalımıza abone olmadıysanız ve videomuzu bizim eğer ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone olursanız seviniriz. Ve Instagram sayfamız var, Facebook sayfamız var. Buradan da bizi takip edebilirsiniz. Paylaşımlarımız oluyor oradan da.
Evet. Eski videolarımızda kamplarımızı ve karavan hakkındaki anlattıklarımızı da izleyebilirsiniz.
Videomuzun sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyoruz.
Hoşça kalın.